Verilen tepkimedeki e, maddelerin hepsi aynı fiziksel halde olduğu için homojen bir tepkimedir. Hız bağıntısını yazalım. Hız eşittir K çarpı girenlerdeki maddelerden X'in derişiminin birinci kuvveti, çünkü katsayısı bir, çarpı Y maddesi var girenlerde. Y'nin derişiminin üstüne iki yazacağız. Çünkü Y'nin katsayısı ikidir. E, hız bağıntısında da görüldüğü gibi tepkimenin hızı Y'ye göre ikinci derecedendir. E, üstlerin toplamı tepkime derecesi verir. Toplamları üç olduğu için tepkime üçüncü derecedendir. Kap hacmi iki katına çıkarıldığında molarite eşittir M bölü V. Hacmi iki katına çıkarmak derişimin yarıya düşmesi anlamına gelir. Maddelerin derişimini yarıya indirelim. K çarpı X'in derişiminin yarıya indiğini, Y'nin derişiminde yarıya indiğini e, buna göre işlem yapacağız. Sonuç bir bölü sekiz olacaktır. Yani hacmi iki katına çıkarmak hızı sekizde birine indirecektir. Doğru bir ifadedir. Hız bağıntısını tekrar alalım. Hız eşittir K çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesiydi. E, X'in derişimi yarıya düşürülecek. Yani bir bölü iki olacak. Y'nin derişimi iki katına çıkarılacak. Yalnız Y'nin karesi. Buradan çıkan sonuç iki olur. Yani bu işlemleri yaptığımız zaman tepkimenin hızı iki katına çıkar. Değişmez ifadesi yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.